Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Tez Hazırlama Merkezi .net adresinden Hakan. Bugün sizlere tezde ön söz nasıl yazılır bundan bahsedeceğim. Eğer sizler de danışmanlık hizmeti almak isterseniz internet sitemiz üzerinden iletişim kanallarımız ile birlikte bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdi çok fazla vakit kaybetmeden tezde ön söz nasıl yazılır sizlere bunu anlatmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak tezde ön söz yazabilmemiz için bunun ana mantığını anlamamız gerekiyor. Bunun için sizlere tezde ön söz nasıl yazılır bir yazısı yazdık ve videosunu da şu anda izliyorsunuz. Hem bu video üzerinden hem de sitemizdeki makale üzerinden rahatlıkla sizler de başarabilirsiniz. Kısa kısa tezde ön söz nasıl yazılır bunu anlatmaya başlayalım. Şimdi burada gördüğünüz örnek bir ön söz var. Bunları ben tamamen kafadan uydurdum. Bu yüzden siz de kendinize uygun şekilde bir ön söz oluşturacaksınız. Ancak burada dikkat etmeniz gereken şeyler neler? Öncelikli olarak ön söz yazarın tez sürecindeki deneyimlerini, katkı sunan kişileri, kurumları ve sürecin duygusal yönünün paylaşıldığı bir bölümdür. Yani burada çok fazla akademik ciddiyet olmamakla birlikte samimiyet, yani aradaki dozu iyi ayarlamak gerekiyor. Ne bir cıvık anlatım ne de aşırı derecede ciddi bir yazım tarzı olacak. Yani hem resmi olmayacaksınız hem de aşırı duygusal olmayacaksınız. Sonuç itibariyle Türk dizisi çekmiyoruz. Bir de ön söz yazarken dikkat etmeniz gereken birkaç şey var. Tez konusu nasıl ortaya çıktı? Bu bir. Danışman hocaya mutlaka teşekkür ediyorsunuz. Araştırmanın yürütüldüğü kurumlar, hangi kurumlardan destek aldıysanız mutlaka belirtiyorsunuz. Tez süreciyle ilgili kısa bir değerlendirmeyi de yine son kısımda çok fazla uzatmadan yapıyorsunuz. Muhtemelen 2-2,5 paragraf olacaktır. En sonda da bulunduğunuz şehir, yıl ve ad soyad olacak. Hemen şurada gördüğünüz ön söz kesinlikle geçerli bir ön sözdür. Sizler de bu tarzda, bu formatta bir ön söz yazarak başarılı olabilirsiniz. Tekrardan belirtelim. Sitemiz üzerinden danışmanlık paketlerimizde şu anda indirim mevcuttur. Sizler de paketlerimizi görmek için iletişim kanallarımız üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.